Efendim, yemek arasından sonra Webrazzi Summit oturumlarına tekrar hoş geldiniz hepiniz. Yanımda Leyla Alaton var. Leyla Alaton'u herhalde tanımayan yok. Kendisi Alarko Holding Yönetim Kurulu üyesi, aynı zamanda girişimci, sosyal girişimci, sivil toplum kuruluşlarında çok aktif bir şekilde yer alan bir STK gönüllüsü ve aralarında benim de olduğum pek çok kadının da rol modeli ve mentoru aynı zamanda. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yaklaşık bir sene önce Pilot Summit'te gene hemen hemen bu zamanlarda ve sahnede gene sizinle sohbet ediyorduk.
Sahnelerdeydik.
Çok mutluyum ben tekrar sizinle konuşmuş olmaktan. Bu arada Leyla Hanım hiçbir soruyu bilmiyor. Önceden hani genelde böyle çalışılır, bana bu soruyu sorma, istemiyorum falan derler. Leyla Hanım ben görmek istemiyorum, sen bana ne istersen sor dedi. Geçen sene de öyle yapmıştık zaten. Hiçbir soruyu bilmiyor şu anda.
Daha iyi oluyor.
Daha iyi oluyor.
Daha heyecanlı oluyor. Daha iyi çalışıyor sanki beynim.
Geçen sene zaten çok keyifliydi.
Bilmiyorum artık, göreceğiz bu sene ne farkı olacak.
Şimdi siz Alarko Holding Yönetim Kurulu üyesisiniz. Herkes Alarko Holding'i zaten biliyor. Halka açık bir şirket, başarılı bir şirket. Ama bir de Alvimedica var. Ki o da özellikle burada hani teknoloji konferansı olduğu için ben biraz o tarafa da değinmek istiyorum. Ve Alvimedica sağlık teknolojileri alanında çalışan bir şirket. Babanızın öncülüğünde kurulmuş bir şirket. Ve 8 yılda da inanılmaz rakamları var. İşte 250 milyon dolarlık yatırımlarınız var. 2 ülkede üretim yapıyor, 3 ülkede Ar-Ge merkezi var. Biraz Alvimedica'dan bize bahsetmenizi rica edeceğim. Sonra onunla ilgili bir soru soracağım.
Alvimedica tamamıyla babamın 80 yaşında, bu da girişimcilere iyi bir mesaj olsun diye söylüyorum, 80 yaşında başlattığı bir girişim. Şöyle ki insan hayatı uzuyor ve sağlık çok büyük bir önem taşıyor.
Çok önemli oldu.
Sağlığa yapılacak yatırım en önemli yatırımlardan ve en akıllıca yapılacak yatırımlardan biri olur diye düşünüyor. Ve en önemlisi de Türkiye'den katma değeri fazla olan ürünler niye ihraç edilmesin motivasyonuyla başlattığı bir şirket.
Hı hı.
Yani bu bir tişört veya başka bir şey değil. Yani onları küçümsemek adına değil, katma değeri, R&D'si şeyi çok olduğu için, söyle adına R&D, Ar-Ge'si çok fazla olduğu için çok daha değerli, çok daha unik, çok daha büyük yatırım gerektiren bir ürünün ihraç etmesi motivasyonuyla kurulmuş bir şirket.
Hı hı. Ar-Ge. Bir şirket. Uluslararası marka yaratıyorsunuz aslında Alvimedica'da.
Aynen, brand, evet.
Çünkü burada pek çok hem uluslararası alanda yatırım almak isteyen, iş yapmak isteyen insanlar var. Dolayısıyla uluslararası marka yaratma konusunda ne tavsiye edersiniz buradaki girişimcilere ve iş insanlarına?
Uluslararası marka hakikaten kolay kolay olunmuyor.
Bizim de bayağı bir çabamız oldu. Bunlardan son olarak da Volvo Ocean Race diye dünyada 1,5 milyar insanın CNN'de seyrettiği bir mainsail özellikle programıyla bir Ocean Race yelken yarışına koskocaman o kalp görüntüsü ve şey yelkeniyle katıldık.
Hı hı. Evet. Tek Türk takımıydı.
Evet, tabii tek Türk teknesi olarak zaten arkada Amerikan ve Türk bayrağı vardı. Çünkü crew çoğunlukla Amerikalıydı. En azından skipperlar, yani başında crew'yu kuranlar Amerikalıydı.
Hı hı.
O yüzden ama internasyonel bir takımdı. Branding için önemli bütün bu çalışmalar. Dünyanın birçok yerine uğradığı için ve o yerlerde bizim ürünlerimiz satıldığı için mesela orada çok önemli bir çalışma yapıldı. Tekneden atlamak, yani bu sailing dünyası bir her sporda olduğu gibi bunun da delileri var, bunun da şeyleri var, hani tutkunları var.
Tutkunları var.
O tekneden yarışa başlarken atlamayı biz auction ettik. Ve o parayı da o şehirdeki çocuk hastanesi varsa ona, yoksa kardiyovasküler konuyla ilgili bir hastaneye donate ettik. Bütün bunlar tabii PR çalışmaları. Güzel bir program çerçevesinde yapılırsa branding'e zaten temeli oluyor.
Başarılı oluyor. Peki şeyde sizin ilk kurduğunuz halkla ilişkiler şirketinde mesela daha kısa vadede sonuçları gördüğünüz bir şirketti. Yani bugün işte basın bülteni hazırlıyorsunuz, ertesi gün gazetede sonucu görüyorsunuz. Şimdi Alvimedica'da biraz daha orta ve uzun vadeli, Ar-Ge işin içinde olduğu için biraz daha orta ve uzun vadeli çalışmalar gerektiriyor. Aradaki farkı hani sizin tecrübenize göre nasıl? Özellikle teknoloji alanında çalışan bir şirket olarak Alvimedica'daki tecrübeniz nedir?
İkisi farklı. Bir tanesi benim danışmanlık yaptığım bir şirketti. Ben bir ara Alarko'dan ayrıldım, sıkıldım büyük şirketten ve dedim ki bunlar benim değerimi bilmiyor. Ben çıkıp kendi şirketimi kurayım. Tek başıma işler yapayım, göstereyim de neler becerdiğimi diye. Nitekim Alarko bile bana iş vermemişti. Onun için buradan iyi mesaj gitsin yakınlarına güvenenlere. Hiç öyle ümit etmeyin. Beni iyi tanırlar, bana iş verirler diye düşünenlere. Ben mesaj vermeyi severim. Bu da o mesajlardan bir tanesi.
Hatta bana da ilk ben ayrıldığım zaman bana da şey yazmıştınız. Duygu, kimseye güvenme, etrafına da güvenme, sadece kendine güven yazmıştınız.
Aynen öyle. Tekrar ediyorum. Nitekim bu da onun ispatı. Boş konuşmuyoruz. Yani ispat ediyoruz her zaman. Bu da onlardan bir tanesi. Alarko bile iş vermemişti. Ama bana nedense o uluslararası şirketler güvendi. Aerospatiale, Alcatel, Böyle şirketler danışmanlık aldılar. O arada tabii ki bazılarınız doğmadan evvel ilk Türk sateliti, iletişim sateliti TürkSat şeye atılıyordu uzaya. Onun şeyi, onun launch'ı, onun için Fransız Guyana'sına gittik. İşte basını götürdük, ettik falan. Ondan sonra ilk birincisi düştü. Felaket oldu. Çok üzüldük ama içinde biz yoktuk çok şükür.
Onu şey yaptım.
Onun için o da geçti. 6 ay sonra ikincisi atıldı. Sigortası vardı vesaire vesaire. Niye bunları söylüyorum? O bir danışmanlıktı.
Hı hı.
O başkaları için yaptığım bir danışmanlıktı. Ve bunlar zaten 30-50 senelik şirketlerdi. Yani onların PR'ıyla yeni bir startup'ın PR'ı elbette aynı değil.
Aynı değil.
Çok daha challenging yeni bir startup'ın PR'ı. Bir tanesi bir yerde bir bilgi paylaşımı, o farklı.
Okay. Peki başarıda sizinle daha önce de konuşmuştuk geçen sene de mentorluğun önemini çok vurguluyorsunuz. Ve şey demiştiniz, yani benim iş hayatındaki en büyük şanslarımdan bir tanesi İshak Alaton ve Üzeyir Garih gibi mentorlarımın olması. Siz de mentorluk yapıyorsunuz. Hatta sosyal medyadan gelen sorulardan bir tanesi de onunla ilgili. Leyla Hanım kendi mentorlarından öğrenip çocuklarına ve girişimcilerine de mutlaka bunu unutmayın dediği ne var diye sordular.
Vallahi hep birikiyor, gittikçe daha da fazla oluyor.
Böyle ilk aklınıza gelen.
Mentorluk bir kere bana çok müthiş bir manevi tatmin veren bir şey. Çok kadın kuruluşundayım. Turkish Win bunlardan bir tanesi.
Sevgili Melek de burada.
Orada profesyonel kadınlarla bir arada oluyorum. Kagider keza öyle. Kadın girişimciler, kadın startupçılar. Yani kendi şirketleri olan, kendi yağlarıyla kavrulan, hakikaten her türlü zorluğu çeken, yaşayan kadınlar bunlar. Mentorluk benim egoma iyi gelen, beni manevi olarak çok tatmin eden, bildiklerimi paylaştığım bir arena. Bu arada erkek mentilerim de var, lütfen yanlış anlaşılmasın.
Evet, biliyorum onu.
Yakışıklılar da ayrıca.
Evet, onu da biliyorum.
Hem de P&G'den bir tanesi. Ondan sonra yani mentorluk çok önemli çünkü sana başka bir gözle bakmayı gösteriyor. Yani birdenbire ya ben nasıl bunu düşünemedim diyebileceğin kadar basit şeyleri bir başkası görünce sana ayrı bir farkındalık getiriyor. Müthiş bir yerden belki seni koruyor ve başka hatalar yapmanı önlüyor. Benim çok şansım vardı çünkü Üzeyir Bey hakiki bir mentordu.
Evet.
Yani istemesen de mentorluk yapardı. Babam keza öyle. Onun çıtası hakikaten çok yüksek. O çıta o kadar yüksek ki ben de tabii on the job çok iyi trained oldum. Yani benim onun için çıtam çok yüksek. Neler yapılacağını, yapılması gerektiğini o kadar iyi biliyorum ki. Mentee'ye de bütün bu bilgilerle iyi yol gösteriyorum tabii. Yani Advice'larım değerli oluyor.
Zaten
Çünkü geldiğim yer iyi.
Ve geçen sene şu anekdotu paylaşayım. Geçen sene Pilot Summit'te işte ben çok stresliyim, her şeyle ilgileniyorum, nasıl olacak, ilk defa yapacağız, aman alnımızın akıyla çıkalım vesaire. Leyla Hanım beni aradı bir gün önce. Duygu dedi, ne giyeceksin? Ben böyle kırmızı bir elbise giymeyi düşünüyorum Leyla Hanım dedim. Tamam, o işte koltukların boyunu hesap et, ona göre çok kısa, çok uzun olmasın. Abi o işte free kick mi verdim falan derken bir anda geçiverir. Bunları düşün, hiç kasma, her şey çok güzel olacak, kendine güven, bomba gibi bir summit olacak dedi. Ve ben o zamana kadar böyle koşturuyorum, stres halindeyim falan. O anda böyle bir anda her şey evet harika olacak diye kendime güvenip ertesi günde gerçekten çok güzel olmuştu. Ya böyle çok kısa, öz.
Niye bunu söylemişimdir biliyor musun? Çünkü burada sonra test yap. %7'si hatırlanacak söylediklerimizin. Ama nasıl durduğumuz, tonalitemiz ve nasıl body language'imiz olduğunu hatırlayacaklar.
Test, çıkışta test var. Test yapalım. <laughs>
Ama çok az insan söylediğimiz şeyleri hatırlayacak. Onun için çok önemli. Algı çok çok önemli.
Bunu aslında girişimci
Nasıl durduğun, ne kadar gözüktüğü, bir kadının özellikle onun için bak hiç etek giymem. Dikkati oraya çekmenin şimdi bir anlamı yok. Ben onun stresine giremem, anlıyor musun? Abi ne bunun stresini çekeceğim şimdi, ben oramı buramı çekiştirip onunla mı meşgul olacağım?
Benim yarın da bir session'ım var.
Ama bu tecrübe, anlıyor musun?
Pantolon giyiyorum.
Tecrübe. Yanlış bir şey yapmadın. Ama ben kendim için, kendimi tanıdığım için bunu yapmıyorum. O anlamda söylüyorum.
Tamam, yarın pantolon giyiyorum. Yarın da bir session.
Hayır, ya kötü bir şey yaptın demiyorum.
<laughs> Biliyorum, biliyorum, şaka yapıyorum.
Ben sadece böyle giyinmiyorum. Çünkü ben oramı buramı düşünmekten bir şeyim dağılır.
Biliyorum, biliyorum, evet, evet. Ama tabii yani benim de söylemeye çalıştığım şey...
Okey, geçelim bu konuyu.
<laughs> Tamam, hemen geçiyorum. Aslında bir sonraki, şimdi burada sevgili Melek de oturuyor en önlerde. Tabii konu siz olunca, ya iki kadın sahnede olunca kadın mevzusuna mutlaka girmek gerekiyor. Kadınların iş hayatındaki yeri, işte araştırmalara bakıyorsunuz, yönetim kurullarında kadın olan şirketlerin başarısı daha fazla. Geçenlerde First Round Capital, Silikon Vadisi'ndeki yatırımcılardan bir tanesi bir araştırma yayınladı ve kadın kurucu ortağı olan startuplar olmayanlara göre %63 daha iyi perform ediyorlar, daha başarılı oluyorlar. Şimdi istatistikler var, çalışmalar var. Buna rağmen kadınlar böyle bir hani biz de varız iş dünyasında diye ekstra bir çaba harcamak zorunda kalıyorlar. Ve sizin de önceki röportajlarınızda hem patron çocuğu olmanızdan dolayı hem de kadın olmanızdan dolayı iş hayatında mobbing ve baskıyla da karşılaştığınızı biliyoruz. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Yani mobbing ve baskı ya uğrayan, bunun farkında olmayan, olup bunu olağan, hani o, çünkü böyledir bu diye tepki vermeyen ya da olup ne yapacağını bilmeyen pek çok kadın var. Burada da Kadın sayısı da fazla bugün.
Bir itirafta bulunayım.
Ne yapmak istersiniz?
Ben bu mobbing işine yeni uyandım. Yani gördüğüm mobbinge de yeni uyandım. Hakikaten öyle. Onun için zaten uyandırmak niyetindeyim çalışan kadınları.
Çünkü olağan bu işin kulları budur gibi.
Hayır, o kadar aynen içselleştirilmişiz ki bazı söylenenleri, küçük görmeleri veyahut da böyle kinayeli lafları o kadar içselleştirmişiz ve o kadar artık normalleştirmişiz ki bunun mobbing olduğunun dahi farkında değiliz. Acı olan o zaten.
Evet.
Ve nitekim onlara daha ben yeni uyanıyorum. Evet, daha yeni 30 yaşına bastım ama yani yeni bunun farkına varıyorum. It's never too late. Onun için hakikaten bu konuda okumak, farkında olmak lazım ve kadın derneklerinin de bu konuda uyandırması ve bilgilendirmesi lazım üyelerini diye düşünüyorum.
Peki erkeklerin bu konuda, yani özellikle teknolojide de erkek ağırlıklı bir sektördeyiz. Erkekler ne yapabilir bu konuda? Yani bizim gibi.
Ben yeni nesilden daha ümitliyim, daha umutluyum. Bir kadına hakikaten kadını artık dışlayamayacakları kadar eşit bir sektörde olduklarına uyanmış olmaları gerektiğini düşünüyorum. Daha yeni dışarıda kaç tane kadının başında olduğu şirketle tanıştım, gördüm. Yani daha iyileşiyor sanki oranlar gibi gözüküyor. Ama yeni nesil zaten bu pederşahi böyle üstten bakan nobran bir dilde dili konuşamaz artık. Böyle bir lüksü yok. O pase yani daha geçmişte kalmış bir şey olamaz. Çok ayıp, çok geri, yani artık yok böyle bir şey diye düşünüyorum.
Peki sosyal medyadan da sorular geldi. Ben hani
Sosyal medyayı severim biliyorsun.
<laughs> evet.
Hastasıyım.
Bir de sosyal medyayla sanki daha böyle bir gerçek Leyla Alaton'u tanıdı insanlar. Siz öyle düşünüyor musunuz?
Aynen öyle. Onun için hastasıyım zaten. Çünkü ikinci, üçüncü, birinci bazen sayfadan anlatılan Leyla Alaton değil, hakikisi orada var. Yani ben neysem oyum, neyin arkasında duruyorsam onlar var ve o sahiciliği, o samimiyeti, o rahatlığı, o şeffaflığı, o şeyciliği, nasıl denir, anarşistlik diyeceğim geldi.
Evet.
O tutkuyu, kadın hakları ile ilgili bütün bu taraflarımı gösteren ve bunları sergileyebildiğim bir platform orası.
Çok da takipçileriniz. İlk önce ama sosyal medyaya böyle bir direnç gösterdiniz mi yoksa?
Direnç değil, korkuyordum. Yani nasıl girilir kardeşim, Facebook dediğin şeye nasıl girilir, niye girilir, girmeye gerek mi var? Hatta beni İlk böyle bir summit'te moderatör seçmişlerdi ve orada itiraf etmiştim. Ben hiçbirinde yokum. Benim burada ne işim var? Niye beni çağırdınız demiştim. Orada yemek sepeti, markofoni falan hepsi vardı. Bugün tabii daha bilinçliyim. Bilinçli değilim, tam içindeyim. Ama hakikaten biraz zaman alıyor çünkü biz bununla doğmadık. Yeni bir you cannot teach an old dog new tricks. O kadar old değiliz ama it's a new trick after all. Yani after all it's a new trick.
Ama yok, gayet iyi.
Hayır, gayet iyiyim.
Fenomen bile şey başlattınız Free and Happy hashtag ile.
Aynen bak onlar da hepsi o kadar natürel geldi ki onun için korkulmaması gerektiğini benden büyüklere veya hala girmemekte inat edenlere söylüyorum.
Biliyorsun. Yani.
Onun için de yani çok arkadaşımın kendisinden çok anaları şu anda social medyada ve onlar beni like edip duruyorlar. <laughs> Hakikaten çok enteresan. Yani girmeyen arkadaşım var ama annesi sosyal medyada çok daha aktif.
O da enteresan. Evet.
Yani bu nasıl böyle bir zevkten mahrum olur insan dünyayla in line olmak için? Daha şimdi gelirken arabada gördüm, Fransız konsolosu Muriel yeni girmiş. "Welcome to the new world" diye yazdım onu Twitter'a. Birdenbire bari bir 20-50 tane takipçisi olur diye ama bir şey yazması lazım tabii. Göreceğiz.
Buradan.
Yani bunun gibi I encourage, yani destekliyorum çünkü güzel bir dünya ve de hızlı bir dünya. Benim hızıma yetişiyor. Ben 8.
Evet.
vitesi seviyorum ve orada bana uyuyor bu hız.
O mesela hız konusunda da şeydir yani Leyla Hanım'a her mail attığımda böyle saniyesinde neredeyse böyle tak diye cevap gelir.
Hiç ertelemem.
Evet, hiç.
Hiç ertelemem. Hiç erteleme huyum yoktur. Bir an evvel bitiririm ki uzamasın, aklım orada kalmasın diye.
Aklım orada kalmış. Sosyal medyadan da soruları istedik biz Twitter ve Instagram'dan.
Ertelemem.
Sorular var. Ben vaktimiz kaldığı sürece ben onları hızlıca size sormak istiyorum. Bir kere şey diyorlar, bu kadar enerjiyi nereden buluyor? Biz de Leyla Hanım gibi enerjik olmak istiyoruz, ne yapmamız lazım?
Ya ne enerjisi ya? Gayet normal bir insan olduğumu düşünüyorum. Bu arada vitamin falan da almıyorum işin kötüsü. Nazar değecek. Zaten değdi.
Bu 2-3 kere farklı insanlardan geldi. Demek ki böyle bir şey var. Algı var.
Zannediyorum üretici oldukça, paylaşımcı oldukça ve results yani sonuç aldıkça motive oluyorsun. Yani bu kendi kendini besleyen bir sistem gibi gözüküyor. Bir kere çok iyi planladığımı düşünüyorum hayatımı. Önceliklerimi iyi bildiğimi düşünüyorum. İki çocuğum var, iki oğlum var. Onlar en büyük önceliğim. İşim en büyük önceliğim. Ondan sonra bu sosyal hayatım ve bu NGO hayatım. Yani bu öncelikleri bildikten sonra tabii ki bir de iyi bir yöneticiyim ben. Yani don't do but delegate. İyi delege edersen, iyi bir asistanın varsa, Bu tamamıyla bir orkestra şefliği. Yani orkestra şefliği, iyi bir orkestra şefiyim diyeyim o zaman. Yani bu enerji böyle gökten falan gelmiyor. Bütün bunları iyi orkestre etmekten geliyor. Önceliğini bilmekten. Sen sanki oraya bakınca beni dinlemiyorsun gibi geliyor.
İyi planlamaktan. Ya yok yok, ben dinliyorum.
Oraya bakma.
Şimdi kızacaklar bana eğer sormazsam soruları, o yüzden şeyde.
Ha. Ben konsantrasyonum hemen dağılıverir.
<laughs> Yok, iyi delege ve iyi orkestra şefi olduğunuzu ve iyi delege ettiğinizi anlatıyorsunuz.
Ha, aynen. Okey, geç.
Yok, ben dinliyorum. İnternetten alışveriş yapıyor mu, en son ne aldı diye bir soru var. Genelde internetten alışveriş yapıyor.
Oğlumun ayak numarası kaç biliyor musunuz?
Nasıl?
Oğlumun ayak numarası 15.
15.
Yani 50. O ayakkabılar da bir tek internetten alınıyor.
Wow. <laughs> Mecburen interneti kullanıyoruz.
Aynen, noblesse oblige. Yani o şekilde almak zorunda kaldım. O en son aldığım şey oğlum için ayakkabı, basket ayakkabıları.
İnternet. Takipçilerinizle toplantı yapmayı düşünüyor musunuz? Böyle bir istek var.
Bilmem nasıl olur, enteresan olur herhalde.
Bence enteresan olur ve güzel olur bence.
Çok enteresan olur.
Evet.
Yani hakikaten takipçilerimi bir arada görmek enteresan olur.
Olabilir. Yani orada bir...
Ve evet, yani o mixi düşünemiyorum. Çünkü bayağı değişikler. Yani değişik postlarda gelen o kadar farklı reaksiyonlar var ki. Yani bunlar filozof mu diyorum yoksa hepsi kadın hakları hiç, yani çok değişikler ama tabii çıkardıklarım da var bu arada. Onları da bıraksaydım o cidden değişik olurdu.
Nereden var? O öyle bir istek var. Bence yani düşünülebilir.
Aynen ama bir gün olabilir, zevkli de olabilir.
Enteresan olur. Ben şimdi süremiz bitmiş.